Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu, Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin Başbakanı Fetali Han Hoyski'nin Ermeni terör örgütü Nemesis tarafından katledilişinin 100. yılı münasebetiyle gerçekleştirilen 100. yılında Fetali Han Hoyski ve Türk devlet adamlarına yönelik Ermeni terörünün asırlık tarihi konulu oturuma telekonferansa katıldı. Türkiye-Azerbaycan Dostluk İşbirliği ve Dayanışma Vakfı TADİV, Azerbaycan Cumhuriyeti Türkiye Büyükelçiliği ve UNESCO tarafından ortak yapılan konferans ve oturumun moderatörlüğünü Giresun Üniversitesi eski Rektörü Profesör Doktor Aygün Attar üstlenirken, Azerbaycan Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Hazar İbrahim ve Azerbaycan Cumhuriyeti'nin UNESCO nezdinde daimi temsilcisi Büyükelçi Anar Kerimov da konferansa konuşmacı olarak katıldılar. Bazı sosyal medya platformlarından da canlı olarak yayınlanan konferans birçok ülkeden canlı olarak takip edildi. Oturumda Ermeni terörünün kimler ve hangi devletler tarafından korunup, beslenip büyütüldüğü ve yüzyıldır yaptığı suikastler, katliamlar ve soykırımlarla günümüze kadar nasıl ve hangi isimleri kullanarak geldiği konuşuldu. Devlet yöneticileri eliyle terör eylemleri kararı. Konferansta konuşan Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu, Ermeni terör örgütlerinin geçmişi ve bugünüyle ilgili şu açıklamalara yer verdi. 28 Mayıs 1918'de kurulan Ermenistan Devleti'nin yönetimindeki Taşnakların ilk işi, bölgedeki Azerbaycan ve Gürcistan'a yönelik terörist eylemlerle etki sahalarını artırmak oldu. Taşnaklar, 1919'daki 9. kongrelerinde ABD'den gelen Şahan Natali isimli Taşnak, kongreye terör yoluyla başka ülkelerde de intikam alma planı oluşturulması için teklif verdi. Ermenilerin büyük çoğunluğu buna temkinli yaklaşsalar da bir devletin yöneticileri eliyle terör saldırılarıyla intikam alma organizasyonu fikri karara bağlandı. İnfaz listesinin başına Talat, Cemal ve Enver Paşalar. Taşnaklar bu terör organizasyonunun adına da mitolojik intikam tanrısı Nemesis'in adını verdiler. Nemesis organizasyonu 600 aşkın sayıda infaz listesi hazırlamış, listenin başına Talat, Cemal ve Enver Paşaları yazarak Şahan Natali, Armen Garo, Aron Saçaklıyan adlı çete üyesi katilleri de görevlendirmişti. Bu listede ayrıca ajan olduğunu düşündükleri Ermenilerle Azerbaycan Devleti'nin yöneticileri de yer almaktaydı. İlk şehit Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti Başbakanı Fetali Han Hoyski. Nemesis adlı Ermeni Taşnak Cinayet Organizasyonu ilk terör cinayetini 19 Haziran 1920'de şehadetinin 100. yıl dönümünde bugün birlikte rahmet ve minnetle andığımız 1875 Şeki doğumlu Türk İslam dünyasının ve bölgenin ilk demokratik cumhuriyeti örneği olan Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti Başbakanı Fetali Han Hoyski Bey'i şehit ettirmek oldu.
Almanya'da Talat Paşa'yı sırtından vurdular. Taşnakların Nemesis adlı bu terörist organizasyonu 15 Mart 1921'de Almanya'da Talat Paşa'yı sırtından vurdurarak 18 Temmuz 1921'de bu defa İstanbul'da Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti İçişleri Bakanı Behbud Han Cevanşir'i, 5 Aralık 1921'de Roma'da Said Halim Paşa, 17 Nisan 1922'de Almanya'da Doktor Bahattin Şakir ve Cemal Azmi Beyleri aynı tuzaklarla katlettirdiler. Cemal Paşa Tiflis'te bir otelde katledildi. Enver Paşa, 21 Temmuz 1922'de Cemal Paşa Tiflis'te bir otelde katledilmiş, cinayetin Nemesis saldırısı olup olmadığı muğlak olmakla birlikte ırkçı Ermeniler bu cinayeti Stepan Dicaciyan adlı teröristin işlediğini, Sibirya'daki Sovyet çalışma kamplarına gönderildiğini ve bir daha haber alınamadığını ifade ederler. Enver Paşa'nın 4 Ağustos 1922'de Tacikistan'da Bolşeviklerle çarpışırken şehit olduğu bilinse de Taşnaklar Enver Paşa'nın Ermeni asıllı Rus askeri Hakop Melkumyan tarafından öldürüldüğünü her yerde ifade ederler. Katiller rahatça ülke değiştirerek ABD'ye yerleşmişlerdir. Fetali Han Hoyski Bey'in şehit edilmesiyle başlayan Ermeni Taşnak cinayet şebekesinin Nemesis organizasyonuna iştirak eden teröristlerin tamamı akli dengeleri bozuk gerekçesiyle serbest bırakılmışlar, bu katiller rahatça ülke değiştirerek ABD'ye yerleşmişlerdir. Diğer yandan Nemesis organizasyonunda yer alan Ermenilerden birçoğunun İkinci Dünya Savaşı zamanında Nazilerle işbirliği yaptıklarını da sosyalist Ermeniler tespit ederek itiraf etmişlerdir. Katliamlara Düveli Muazzama zemin hazırladı. Burada en fazla dikkat edilmesi gereken husus Taşnakların kurduğu bu Nemesis adlı Ermeni terör organizasyonunu o günlerde koruyup kollamış olan Düveli Muazzama diye bilinen devletlerin 70, 80 ve 90'lı yıllarda dünyanın birçok ülkesinde, Türkiye'de ve Birleşmiş Milletler kararlarına göre de haksız, hukuksuz Ermeni işgali altındaki Azerbaycan'ın öz toprağı Karabağ genelinde ve Hocalı özelindeki cinayetlerin, soykırımın mesulü Asala terör örgütü için zemin hazırlamış olmalarıdır. İlk isimleri Nemesis, sonra Asala olan terör örgütleri şimdi ise YPG-PKK. Düveli Muazzama, o gün adları Nemesis olan Asala olan terör örgütleri için yaptıklarının benzerini şimdi ise adı YPG-PKK olan terör örgütüne yapmaktadırlar. Asala, Türkiye dahil 16 farklı ülkede Türk ve diğer sivil, mülki ve diplomatik hedeflere karşı kanlı eylemler yaptı.
ABD, İngiltere, Kanada, Avustralya gibi birçok ülkede terör örgütü olarak kabul edilen örgüt, 1970'li ve 1980'li yıllarda genelde Türk hedeflere karşı kalleş ve alçak terör saldırıları gerçekleştirmiş, aynı zamanda Madrid'de Trans World Airlines ve Los Angeles'ta Air Canada ofislerini de bombalamış, Asala 21 ülkenin 38 kentinde 39'u silahlı, 70'i bombalı, biri de işgal şeklinde olmak üzere toplam 110 silahlı saldırı gerçekleştirmiş, bu saldırılarda 58'i Türk vatandaşı, 31'i diplomat ve aile mensubu olmak üzere 77 kişi hayatını kaybederken çok sayıda kişi yaralanmıştır. Ermenistan bu terörist için her ölüm yıl dönümünde anma törenleri düzenliyor. Bilindiği gibi daha dün en büyük insanlık suçu olan dramlardan birisi özbeöz Azerbaycan toprağı olan Karabağ'da yaşandı. Ermeni teröristler 1992 yılında 25 Şubat'ı 26 Şubat'a bağlayan gece Hocalı kasabasında 83 çocuk, 106 kadın ve 70'ten fazla yaşlı dahil olmak üzere toplam 613 savunmasız sivile jenosit uyguladılar. Savunmasız sivillerden oluşan bölgenin kadim halkı Azerbaycan Türkleri öz vatanlarında soykırıma uğradı ve Birleşmiş Milletler de bunu işgal olarak kabul ettiğini karara bağladı. Karabağ geneli Hocalı özelinde sistemli jenositin baş sorumlusu Asala terör örgütünün elebaşlarından Monte Melkonyan, Ermeni makamlarınca milli kahraman kabul edilmiş olup bu terörist için her ölüm yıl dönümünde anma törenleri düzenliyorlar. Asala'nın esamesi kalmadı. Artık PKK-YPG var. Asala, İRA, PKK, Kongregel, KADEK ve Kızıl Tugaylar gibi diğer uluslararası silahlı örgütlerle de işbirliği yaptığı bilinmektedir. 1978'de kurulan PKK, Suriye Devlet Başkanı Hafız Esad'ın kardeşi Rıfat Esad'ın verdiği özel izinle Suriye topraklarında kurdukları kampta küresel güçlerin de desteğiyle beslenip büyütüldü. 15 Ağustos 1984 tarihinde de ne Kürt ne de Türk olan katil çete lideri Apo'nun emir ve talimatıyla 21.30 sularında Siirt'in Eruh ve Hakkari'nin Şemdinli ilçelerine PKK katilleri tarafından tıpkı Asala terör örgütü gibi baskın ve kalleş usullerle ilk terör eylemlerini gerçekleştirdi. Sanki bir el PKK terör örgütünü devreye sokup Asala terör örgütünü devreden çıkarttı. 1985 yılı itibariyle de zaten Asala'nın esamesi kalmadı. Artık PKK-YPG var. Nemesis'le başlayıp Asala'yla yürüyen PKK-YPG ile devam eden siyaset, medeniyet ve etnik küresel terör organizasyonu, özelde Türkler ve yeniden dizayn edilmek istenen bölgemiz için ama aynı zamanda dünyanın bütün dünya başkentlerinin belası olan ve daha da olacak bu terör organizasyonunun halen korunup ve kollandığını görmekteyiz.